Arkadaşlar iyi haftalar. Şimdi tabii geçtiğimiz haftanın en önemli konusu Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole toplantısında yaptığı konuşması. Bütün piyasada bu konuşmaya odaklanmıştı. Şimdi aslında beklentilerin çok dışında bir konuşma da olmadı. Zaten de artık günümüzde bu toplantıyı naklen izlemek de mümkün ve dolayısıyla tüm yorumlar hani bu buradaki konuşma üzerinden yapıldı piyasalarda. Şimdi aslında Powell ne söyledi özetle onu bir kısaca anlatalım. Ya Powell şunu söyledi, evet belli bir zaman yüksek faizle gittik. Şu anda da hani enflasyonda düşme eğilimleri var. Yüzde ikilik hedefe doğru hani gidebiliriz. Bunu yaparken de istihdam tarafı çok fazla zorlanmadan bunu yapabiliriz gibi görünüyor dedi. Bunun da anlamı aslında bir hani yumuşak iniş senaryosunu ön plana çıkardı gibi görünüyor. Şimdi vaziyet böyle olunca tabii şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bir faiz indiriminin neden yapıldığı, daha doğrusu piyasanın bunun neden yapıldığıyla ilgili algısı çok önemli. Eğer işlerin çok kötü gittiğiyle ilgili bir algı ve ondan sonra bir faiz indirimi yapılıyorsa bu istenen etkiyi yaratmayabilir piyasalar açısından. Ama işte Powell'ın burada çerçevesini çizmeye çalıştığı yumuşak iniş senaryosu hakimse e, bunun üzerine yapılan bir indirim tabii ki daha olumlu bir etki yaratacaktır ki zaten de piyasalar bunu da bu şekilde algıladı ve e, etki de bu bahsettiğimiz e, tarzda oldu. Şimdi dolayısıyla fiyatlamalara bir tekrar bakmamız lazım. Orada da işte yirmi beş mi elli mi? Hani Eylül ayı için neredeyse artık kesinleşen bir görünüm var e, indirim hakkında. yirmi beş ya da elli baz puan şu an bu hani tartışılıyor. Yani her ikisi için de aslında hani eşit bir e, dağılım var e, denebilir hani yorumlara baktığınız zaman. E, şimdi diğer taraftan tabii biraz daha orta uzun vade yani bakmak e, gerekiyor. E, yani benim beklentim aslında yani yirmi beş artı yirmi beş, ikinci yirmi beşi de gene e, yılın son çeyreği içinde herhangi bir zamanda ki muhtemelen o da e, senenin sonuna doğru gelecek şekilde e, yapması hani e, Fed'in. Dolayısıyla elli baz puanlık bir indirimle iki bin yirmi beşe giriyor olacağız. E, sonrasında da gene datalara bakılıyor olacak. Zaten Powell'ın da özellikle altı çizdiği konu hani açıklanacak olan dataların hani bu, bu çizdiği çerçeveye ne kadar hani uyum gösterdiğine yönelik olarak hani para politikası şekillenecek diye belirtti. Şimdi gelelim bizim tarafa. Tabii yani benim her zaman e, söylediğim üzere aslında bizim para politikamız da bir şekilde Fed'le hani uyumlu olmak durumunda. Şimdi tabii e, Fed e, bir indirim yaptığı zaman hani bu bize de bir çerçeve açıyor, bir, e, bir, bir, bir pencere açıyor aslında. Çünkü Eğer hani F E D tarafı biraz daha hani yumuşak giderse bizim de hani biraz daha hani o indirimleri yapabilmemiz için hani bir e, alan açılmış e, oluyor. Zira diğer türlü e, yani iki bölgenin, yani tabii Türkiye ve hani Amerika'nın ya da işte globalin diyelim hani faiz seviyeleri arasındaki farklılık e, o zaman sizin hani e, hem e, sermaye çekmeniz hem hani kur seviyesi vesaire ile ilgili konularda etkili oluyor. Ama şimdi dolayısıyla şimdi önümüzde böyle bir e, pencere var. Hani bu pencereyi muhtemelen Merkez Bankamız da kullanmak isteyecek gibi görünüyor. Genel beklentiler de o yönde. Şimdi benzeri bir durum aslında. Hani Merkez Bankası ne zaman hani e, faiz indirebilir, ne kadar indirebilir bizim Merkez Bankamız? Şimdi buna bakmamız gerekiyor. Şimdi ben benzer bir şekilde düşünüyorum. Hani belki senenin sonuna kadar yani bir iki yüz elli artı iki yüz elli olmak üzere hani bir indirim ki işte o da zaten politika faizini kırk beşe indirecek bir e, durum gibi e, değerlendirmek e, lazım. Ha, sonrasında da gene aslında aynı, yani çerçeve aynı, senaryo aynı. Sonrasında da gene verilere hani bakılıyor olacak. Yani o veriler de zaten enflasyon verileri vesaire, onları zaten e, geçmişte de çok konuştuk. Şimdi e, tabii önümüzdeki hafta gelecek olan enflasyon verisi bu anlamda önemli. İşte geçen sene yüzde dokuzun üzerinde bir Ağustos ayı enflasyonu vardı. Bu enflasyonun şimdi biz yüzde iki buçuk üç aralığında bir rakamla, yani muhtemeldir ki e, değiştirmiş olacağız ve bu da tabii aslında e, yıllık rakamı yani elli beşlerin altına doğru bir yere getiriyor e, olacak. Şimdi e, bu durum tabii hani mevcut e, politika faizini yüzde elli olarak düşünürseniz ve bunu da hani bileşiğini hani alacak olursanız hani belli bir e, ex post diyelim bir şeyde e, bir reel faize de karşılık geliyor. Ex ante de zaten geliyordu. Yani geleceğe dönük hani enflasyon beklentisiyle baktığımızda hani yüksek bir reel faiz zaten söz konusuydu. E, ama hani nominal enflasyonun, yani e, mevcut enflasyon, manşet enflasyonun düşmesiyle de e, aslında e, rakamlar birbirine e, yaklaşmaya da hani bir taraftan başlıyor. Şimdi dediğim gibi bu da aslında bir e, bizim tarafta da bir hani pencere açmış e, olacaktır diye düşünmekteyim. Şimdi peki e, bizde zamanlama nasıl olmalı dersek, hani yine e, tabii Eylül'de eğer hani F E D yapacak olursa bizim belki Ekim ayına e, dikkate almamız daha doğru olur gibi görünüyor. Ha, biraz daha belki şey yapacak olursak, e, yani bir şey hani garantiye almak gerekiyorsa da hani Kasım ayında belki e, daha önce de bahsettiğimiz üzere çıktı açığı göstergesi biraz daha netleştiği noktada ki hani o da aslında yavaş yavaş hani sezgisel olarak netleşiyor çünkü hani e, piyasadan çok ciddi serzenişler var. E, yani o rakamlar çok netleştiği zaman aslında iki yüz elli artı iki yüz elli de şu anda e, bizim tarafta da e, mümkün gibi görünüyor açıkçası. Dolayısıyla e, hani buna ilişkin olarak hani e, muhtemelen piyasalarda kendi pozisyonlarını hani buna göre e, ayarlayacaklar gibi görünüyor. Dediğim gibi zamanlama e, yani bir ya da iki ay hani F E D'e göre e, artı olarak devam ediyor olacak. Yani bizdeki e, faiz indirim süreci en azından benim beklentim hani bu yönde. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.